Geçmişte Muhsin Yazıcıoğlu'nun kapısının önünden geçemezdi arkadaşlarımızın hiçbir tanesi. Biz genel merkezde ben 15 sene yöneticilik yaptım. Yani hiçbir tanesi Muhsin Yazıcıoğlu'yla o 2008 öncesinde bir saat oturup özel sohbet etmişliği yokturdur. Onun için tanımazlar. Muhsin Yazıcıoğlu'nun usulü, uslubu, tavrı, davranışı, siyasi anlayışı nedir bilmezler. Bir yılda öğrendikleri neyse öğrenmişlerdir, varsa öğrenmişlikleri. Dolayısıyla ben eğer o dönemde genel başkan olsaydım Sivaslı olmamız bir avantajdı. Çünkü Sivas'ta adı anılıyordu o dönemde. Evet. Sivaslı olmak bir avantajdı. Usulünü usulünü bilmem ayrı bir avantajdı. Belki o zaman bir şeyler yaparız umudumuz vardı. Yapar mıydık yapar. Ben illa yapardım falan da demiyorum. Öyle bir iddiam yok. Yaparız umudumuz vardı. Ama o umudu da yok ettiler. Şimdi <clears throat> ve şu anda deniliyor ki Türkiye genelinde birçok vilayette teşkilat olmayan, işte sadece seçime girebilme barajını aşabilmiş bir yapının Sivas'ta destekçisi olunsun. Tamam, destekçisi olunsun da senin Sivas'a katacağın çok fazla bir şey yok. Ve Sivas 300 bin, merkez 300 bin insan yaşıyor. Bu 300 bin tane insanın yani yarınlarda da Sivas'ta yaşayacağını düşünürsek bunların vebaline falan giremeyiz. Onun için ben bunu söylemek mecburiyetindeyim. Ben bunun vebalinin altında durmam, kalmam.
Sivas'ın kan kaybetmemesi adına, bu vebali almama adına.
Yani kalmama adına. Çünkü yarın derlerse ki ya bunları bilmiyorum, hiçbir kafanız çalışmıyor derlerse. Sokakta insan çevirip de derse ki ya tamam Muhsin Yazıcıoğlu canımız ciğerimiz aldık, siyaset üstü baş tacı yaptık tamam da aha da halimiz Sivas'ın hali ne olacak derlerse ne diyeceğim? Ne demek?